Adama öldün şakası yapmışlar, hala küfür ediyor.
Merhum Ruhi amcamızı nasıl bilirdiniz?
Arada bir takılırdı ama iyiydi ya.
Haklarınızı helal ediyor musunuz?
Ediyormuşuz. Ediyoruz. Helal olsun.
Adam bir daha dünyaya geldi.
Haklarınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun, dağ gibi babam gitti ya.
Haklarınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun, aslan gibi çınar.
Kalkınca dua etmesi ve mal mısınız ben ölmedim deyişi.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed.
Allah'tan evi falan üstüme yaptım.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Hocam.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Ben şimdi evi araba üstüme yaptım ya, günah var mı?
İhdinas sıratel müstakime sıratel lezine en'amte aleyhim.
Oğlum siz mal mısınız?
Allah'ım
He, siz
Gayrıl
yarabbim ya.
insan mısınız?
mağdubi aleyhim.
Babam gitti ya.
Ölmedim ben gerizekalı mal. Sen ne yapıyorsun ya?
Baba.
Bu hocam bu. Bu hoca kılını tipini sıçtı.
Ruhi değil de hoca ruhunu bıraktı.
Bu hocası. Bu nasıl hoca lan? Zeynep ayıp sana ya. Vallahi ayıp sana ya. Gerçekten yani bunu da mı yaptırdın? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Alo hoca.
Alo hoca gel lan buraya.